Bu akşamki konumuz sınav kaygısı ve panik atak. Sınav kaygısının neticesinde ortaya çıkabilen panik atak problemi. Öncelikle sınav kaygısı nedir, belirtileri nelerdir, etkileri nelerdir bunu konuşalım. Sonrasında gençlerde yoğun kaygı sonucunda ortaya çıkabilen panik atak nedir, neden olur bunu da konuşalım. Kaygı huzursuzluk veren bir duygu. Sınav döneminde sınav sonucu ve gelecekle ilgili belirsizliği yönetebilme çabası neticesinde ortaya çıkan olumsuz bir duygu. Bazı gençlerde sınav dönemi daha stresli ve kaygılı geçer. Bazıları daha rahat atlatırlar. Kaygısı yüksek gençlerin ebeveyn tutumlarına bakıldığında daha mükemmelliyetçi, başarı beklentisi yüksek, kendi yaşamında da hızlı sonuçlar almayı tercih eden sabırsız anne baba tutumları görebiliyoruz. Çünkü kaygı öğrenilebilen bir tutum. Yani çocuklukta anne baba veya yakın çevreden gözlem ve deneyimle öğrenilmiş bir tutumdur. Sınav kaygısı gencin sınav öncesinde ya da sınav sırasında deneyimlediği bilişsel, duygusal ve fiziksel belirtiler içeren ve gencin performansını düşüren bir durum. Sınav kaygısı olan kişinin aklında sürekli kötü senaryolar olur. Bu kaygıyı yaşayan gençte
Abin yatıyor yatıyor.
kapatabilirsek memnun olurum. Evet, bu sorunu yaşayan gençte daha çok sınavda kontrolümü kaybedeceğim, ya yetersiz olursam, ya başarısız olursam, bu sınav çok zor geçecek, kesin yapamayacağım gibi negatif düşünce hataları olur. Bu da kişinin daha fazla kaygılanmasına ve bu duruma karşı kontrolünü kaybetmesine neden olur. Bu negatif düşünce kalıpları gençte çaresizlik hissine yol açabilir, motivasyonu ve dikkati ciddi şekilde etkiler. Ayrıca sınav kaygısı yaşayan gençler istedikleri sonucu alamadıklarında da kendilerine yönelik bir kızgınlık, öfke, çaresizlik, suçluluk, yetersizlik gibi duygular taşımaya başlarlar. Kaygı belli düzeye kadar aslında koruyucu. Yani kaygıyı sıfırlamak istemeyiz. Çünkü kaygı e, tehditlere karşı önlem almamızı sağlar, çabamızı arttırır. Ancak belli bir düzeyin üzerine çıktığında kişinin performansını olumsuz etkilemektedir. Yapılan araştırmalar sınav kaygısı ile sınav performansı arasında bir ilişki olduğunu da ortaya koymakta. Kaygı arttıkça sınav performansı e, düşüyor. Bu bir kısır döngü haline geliyor aslında. Bunu bir slide üzerinden anlatmak istiyorum. Açıklayıcı olması açısından.
Şimdi burada e, gördüğünüz e, slaytta sınav kaygısı olan genç için kaygı yaratan, yani sınav tetikleyici bir olay. Sınav kaygısı yüksek olan genç başkalarının kendisinden daha iyi olduğunu, kendisinin yetersiz olduğunu düşünüyor. Bilişsel tepkiler olarak gördüğünüz kısım şu O O D dediğimiz olumsuz otomatik düşünceler. Burada bir takım felaket senaryoları üretiyor kaygısı yüksek olan genç. Gençler arasında yapılan araştırmalarda sınava yönelik gençlerdeki bu kaygılı ifadeler ise şu şekilde. Asla iyi bir not alamayacağım, midem bulanıyor, hiçbir şey yapamayacağım, ailemin yüzüne nasıl bakacağım, ailemi hayal kırıklığına uğratacağım, daha çok çalışmalıyım, başaramayacağım, arkadaşlarıma karşı mahcup olacağım, kimsenin bir sıkıntısı yok gibi, bir tek bende problem var, nefes alamayacak gibi oluyorum, işler ters gidecek, şimdi benimle alay edecekler, bu sınav benim için bir dönüm noktası, babamın yüzünü şimdiden görüyor gibiyim. Şimdi felaket senaryoları içeren ve gerçekçi olmayan bu düşüncedeki genç, sınav öncesi veya sınav anında bir takım bedensel yakınmalar da e, görülebiliyor. Yani şurada fizyolojik tepkiler kısmında. Bunlar da çoğunlukla gençlerle yapılan araştırmalarda ağırlıklı görülebilen fizyolojik belirtiler kalp çarpıntısı, titreme, sıcak basması, yüzün kızarması, solunumun hızlanması, mide bulantısı, baş dönmesi, baş ağrısı, özellikle baş dönmesi, mide bulantısı, kalp çarpıntısı sıklıkla görülüyor. Halsizlik ve yorgunluk, terleme, kaslarda gerilme, midede uçuşma hissi, kusma, ağızda kuruma. Bu fizyolojik tepkiler, bu olumsuz, çaresiz ve yetersizlik uyandıran düşüncelerle birlikte gençte bazı duygusal rahatsızlıklar da ortaya çıkıyor. Yani bu, bakın, e, sınav öncesi veya sınav döneminde başlıyor. Bir takım araya olumsuz otomatik düşünceler, kalıp, kalıp düşünceler giriyor. Bu düşüncelerin neticesinde beden tepki veriyor ve ortaya çıkan duygusal tepkilerde huzursuzluk hali, sinirlilik, endişe, korku, konsantrasyon kaybı, düşüncelerin bloke olması, unutkanlık, dikkatsizlik.
Gençler bu kısır döngü içinde sınav sorularını okuma ve anlama güçlüğü çekebiliyor. Zihinsel ketlenme dediğimiz soruları yanıtsız bırakma veya sınavdan sonra doğru yanıtları anımsama olabiliyor. Bu çok sık önüme geliyor. Konuya yeterli hazırlık yapmış olsa da sınavda başarısız bir sonuç almış oluyor. Kaygı durumundaki gençte bu kısır döngü içerisinde e, vücutta anlık görülebilen tepkiler de şunlardır. Kalp atışının hızlanması, solunumun kesik kesik ve hızlı olması, terleme, titreme, mide bulantısı, yerinde duramama hali, kaslarda gerilim, tuvalete gitme ihtiyacı. Şimdi e, tabii burada teorik bilgileri e, konunun tam oturabilmesi için, somut hale, elle tutulabilir hale getirmek için her seminerde bir vaka örneği vermeye çalışıyorum. E, ya bir kitaptan alıntı veya benim e, gördüğüm e, örnek vakalardan birini. Şimdi aklıma gelen de üç dört yıl önce e, on ikinci sınıf öğrencisi bir genç e, bir vakaya rastlamıştım. on yedi yaşında bir genç. Kaygı bozukluğu ve buna eşlik eden e, fiziksel semptomlarla gelmişti. Sesi kapatıyorum. Evet. Her deneme sınavından önce bu gençte bir gece önceden mide bulantısı, karın ağrısı, bazen kusma şikayetleri vardı. Aile fiziksel muayenesini yaptırmış, hiçbir e, fiziksel tanı konmamış. E, bu olay çok her sınav öncesinde tekrar edince bana getirdiler. Çocuk geldiğinde bitkinim, yorgunum, bu durumdan kurtulmak istiyorum şeklinde sürekli ağlıyordu. Neden bunu yaşamak, yaşadığını anlamaya çalışıyordu. Yani bunun neden başkalarına değil de kendisinin başına geldiğini. Anne babayı da ayrı ayrı dinledikten sonra bu soruya cevaplar bulmaya başladık. Çocukluk döneminden itibaren genç üzerinde dersleriyle ilgili, ev içi davranışlarıyla ilgili, arkadaş ilişkileriyle ilgili baskıcı bir tutumu olan e, otoriter bir baba ve ilişkilerinin çok sağlıklı olmayan, yani sıcak ilişki kuramadığı bir anne. Dolayısıyla genç evde anne ile kısıtlı, baba ile hemen hemen hiç denebilecek bir iletişim kurduğundan dolayı çoğunlukla vaktini de odasında geçirmekte.
Şimdi bu tabii e, özellikle açık bir iletişim kurulamadığında gençle e, bu olumsuz duygu yaratan düşüncelerini de çocuk paylaşamıyor. Zaten bir sıkışmışlık içerisinde, zaten ergenlik döneminin getirdiği bir bunaltı içerisinde. Gelecek kaygıları da bu dönem çok yüksek oluyor. Her ne kadar başka alanlara kaçarak sorumluluklarını ihmal etseler de geri planda sürekli gelecekte ne olacak, bu sınavın sonucunda ne elde edeceğim, ya başaramazsam, az önce paylaştığım e, olumsuz düşünceleri kalıp halinde çocuklar günlük yaşamlarında yaşıyorlar. Yani e, sorunsuz gözüken bir e, genci dinlediğinizde aslında bunları sürekli kendisine dert edindiğini ve yoğun bir kaygı, stres içerisinde yaşamını sürdürmeye çalıştığını görüyoruz. Özellikle on ikinci sınıfta e, bu durum çok önümüze gelmekte. Tabii düşünceleri dile getiremeyince, ev içerisindeki ilişkilerdeki kopukluk nedeniyle e, anne babayla durumunu paylaşamayan genç, dile getiremediği düşüncelerini bedenle dile getirmeye başlıyor. Panik atak dediğimiz hadise de bu noktada çıkıyor zaten. Bu örneğimizde de olduğu gibi çocuğun korku duyduğu, endişe duyduğu, sonucundan kaygılandığı deneme sınavlarıyla başlıyor. Her deneme sınavı öncesi gece e, mide bulantısı, baş dönmesi, e, bir takım işte kusmaya kadar giden e, nefes almakta zorlanma gibi fiziksel semptomlar görülmeye başlıyor. Ve tabii tüm bunlar aslında gencin bir yardım çığlığı. Yani tabii ki bunu vücut bilinç dışında e, yaratıyor. Hani e, babayı ilk davet ettiğimde e, bunu dikkat et, dikkat çekmek için yapıyor hocam. Hiçbir şeyi yok. Her şeyi tam. Özel okula gidiyor, bütün ihtiyaçları karşılanıyor. E, yani hiçbir problemi yok. Dert edecek hiçbir şey yok. Anneyi dinliyorsunuz. Anne de diyor ki ben diyor yeter ki sağlıklı olsun. Yüksek bir beklentim yok. Ancak bu e, bunu dile getirmek yeterli olmuyor. Yani burada çocuğa gerekli ortamın sağlanması, çocuğun dinlenmesi, gerçek ihtiyaçları ne? Yani bu çocuğun ders çalışmaktan önce on yedi yaşındaki bir çocuğun, genç bir kişinin e, ergenlik döneminde birçok içsel çatışması var. Bunları ortaya koymadan direkt bir ders e, beklentisi, direkt bir e, başarı performansı beklentisi çocuğu iyice köşeye sıkıştırıyor. Bunu hele ki dillendiremediğinde, ifade edemediğinde az önce dediğim kısır döngünün içerisine gidiyor. Ya başaramazsam, ya yetersiz kalırsam, Ya yapamazsam, yapamazsam aileme mahcup olursam, ne derim? Sınav sonrası sokakta bir öğrencim vardı. E, neyden endişe ediyorsun, neden korkuyorsun? Sınavdan sonra en çok endişe ettiğin şey nedir sorusuna. Annemle sokakta giderken komşularımızdan birisi, diyelim ki ismi Ayşe. Ayşe ne yaptın, sınav sonucun ne oldu sorusundan korkuyorum dedi. Yani çocukların aslında kafalarında endişe ve yüksek kaygıya neden olan bazı meseleler aslında çok basit, basit meseleler de olabiliyor. Biz çok karmaşık yerlerde arıyoruz belki. Ama biraz konuşabilsek, biraz bize açılmalarını sağlayabilsek, bu basit meselenin kafasına taktığı konunun cevabını verip belki yürüyecek, gidecek. Dolayısıyla burada tabii e, bir taraftan beden konuştuğunda bunun bir kazanımı da var çocuk için. Bilinç dışında tabii kazanımı. Kazanımı şu, geçerli bir neden yaratıyor aslında ailesi için ve okul için. Çocuğumuzun hastalanması bizim için en geçerli nedendir. Akan sular durur, değil mi? Çocuk hastalanırsa. Ama onun haricinde hiçbir şey başarısının önündeki engel olarak göremeyiz. Neden? Biz de anne baba olarak, ben de çocuk büyüttüm, yirmi bir yaşında kızım var. Aynılarını yaşadım. Sizin duygularınızı aynen yaşadım, bu süreçleri yaşadım. Ve istiyoruz ki gelecekte iyi bir mesleği olsun. Ne yazık ki bu yaşa denk gelmiş bir sınav. Çok önemli bir sınav bu yaşa denk gelmiş. Türkiye sistemi bu. Bu sistemin parçası olarak da bu çocukların yetişmesi gerekiyor. Soru çözmesi, konu tekrarı, sınavlar, deneme sınavları e, ve üstelik bu yıl, geçen yıl pandemi döneminin de etkisiyle gençlerin ve ailelerin durumu çok daha zor. Pandemi öncesi de zordu, şimdi çok daha zor. Şimdi tabii bu duygu içindeki kişi ne yapar? Bu duygu içindeki kişi aşırı mükemmeliyetçi olur, kontrol etmeye çalışır, belirsizliği yok etmek için soru sormaya başlar sürekli olarak. Çevresinde sorabileceği kimse varsa onlara sorar, soracağı kimse yoksa kendi iç dünyasında sürekli düşünceleri sürekli aklında dolanmaya başlar ve şimdi ve andan kopar. Ders çalışma isteği azalır, dikkati dağılır ve bildiğini unutur. Az önceki kısır döngü eğer bir e, yani bir farklı bir yaklaşım içine girmediğimiz takdirde, yani aynı aynı yaklaştığımızda aynı sonucu alacağız. Değil mi? Bu kısır döngüden nasıl çıkartacağız? Farklı bir yaklaşımla, çocuğumuza özgün bir yaklaşımla, yaratıcı çözümler sağlayarak ancak çıkabiliriz. Bizler de, onlar da.
İnsanın kavga ettiği şey kendi düşünceleri olduğunda kazananın, e, kavganın kazananı da kendisinin olması mümkün değil. Ben sınav dönemini bütün ailelere söylerim. Her zaman yıllardır savunduğum budur. Aslında aileler için fırsat olarak görüyorum sınav dönemini. Her açıdan zorlu bir dönem olduğunu farkındayız. Rekabetin yüksek olduğu, gençlerin zorunluluklarının olduğu, yani isteyerek yaptıkları bir şey değil, zorunlulukla yaptıkları bir şey. Ancak anne babaların da e, stratejik davrandıklarında, belirsizlik durumlarında çocuğun nasıl bir tavır içerisinde, belirsizlik sürecini benim çocuğum nasıl yönetiyor? Bu yönetim şeklini nereden öğrenmiş? Çünkü anne baba tutumu neyse çocuk da o şekilde o yolu izliyor. Benim tutumum nasıl anne baba olarak? Sonra bize de ayna tutuyorlar. Benim tutumum böyle ki çocuk da belirsizliği kaygıyla yönetiyor. Veya çatışma diliyle yönetiyor. Veya içine kapanıyor. Veya öfkeyle yönetiyor. Kızgınlıkla yönetiyor. Veya çok iyi organize olmuş durumda. Zamanını iyi yönetiyor, planlamasını yapıyor. Tam istediğim gibi. Dolayısıyla biraz da bize de ayna tutarlar çocuklarımız. Bu nedenle stratejik davranabildiğimizde fırsat dönemi neden diyorum? on sekizden sonra çocuk yavaş yavaş aileden kopuyor. Kopmasını bekliyoruz. Türk kültüründe tabii bu da ayrı bir seminer konusu. Hatta sanıyorum iki üç seminer önce yaptık değil mi? Ayşe Hanım siz katılmıştınız galiba. Yani e, on sekiz yaşta kopmalarını bekliyoruz ama Türk kültüründe tabii ki biraz daha biliyorsunuz daha bağımlı ilişkiler, daha çocuğun üzerine titreme. Bir bakıyorsunuz otuz kırk yaşındaki gençler hala evdeler, hala anne babadan harçlık alıyorlar. Bunu da ayrı ayrı bir yere koyalım. Dolayısıyla burada bu süreci avantaja çevirip daha stratejik davranıp belirsizlik dönemlerinin, kaygı yaratan dönemlerin, yönetemediğimiz, sonunu bilmediğimiz dönemleri nasıl yönetebiliriz şeklinde çocuklarımızla işbirliği yapabiliriz. Çünkü belirsizlik dediğimiz hadise sadece sınav değil. Yaşamda bir sürü sınav var. Bizler geçiyoruz, geçtik.
Bizlerin yolunda gidecekler. Sınava girecek, okulu bitirme, finaldi, vizeydi. Bu bir belirsizlik. Okul bitecek, işe girdiydi, girmediydi. Bu da bir belirsizlik. İşe girdi, evlilik, evlendi, çocuk. E çocuktan sonra onun çocuğunun eğitimi. Dolayısıyla sınavlarımız hep var. Buradaki meseleyi sadece sınav kaygısı olarak da aslında e, sınırlamamakta da fayda var. Lütfen dinlerken bakış açılarınızı da buna göre e, bakmanızı rica ediyorum. Kaygı her yerde var. Kaygı hayatımızın parçası. Kaygıyı kabul edeceğiz. Burada önemli olan kaygıyı nasıl karşıladığımız. Bu zor süreçleri nasıl karşıladığımız, nasıl yönettiğimiz, birbirimizle ilişkilerimizi nasıl planladığımız, hangi dili kullandığımız. Çünkü çocuğumuza karşı kullandığımız dili çocuk bir süre sonra kendine karşı kullanmaya başlayacak. Erişkinlik döneminde bunu benimseyecek. Bu yol haritasıyla yürüyecek. Çocuğuma ben çatışmacı dille yaklaşırsam, sabırsız dille yaklaşırsam, onun gelişimine, serpilmesine zaman vermezsem, çocuk da ileride kendiyle ilgili hataları olduğunda, yapamadıkları, başarısızlıkları, yetersizlikleri olduğunda kendine karşı acımasız olmayı öğrenecek. Bakın burası çok önemli. Ona yaptığımızı başkasına yapacak, evet, ama en önemlisi de kendisine dönecek bu tavır ve tutum. Gençlerden, genç danışanlarımdan zaman zaman şunları duyuyorum. Ee, tabii sırlarını paylaşıyorlar, acılarını, sıkıntılarını paylaşıyorlar. Bazen anne babalar diyormuş ki, çalışmıyorsun, sınavda göreceğim seni. Senden ümidim kalmadı. Senden ümidim kalmadı. Düşünebiliyor musunuz bu genellemeyi ve çocukta açtığı yarayı? Çok kolay çıkar ağzımızdan. Çıkar, kızarız. Hakikaten insanı çıldırtıyorlar. Ergenlik dönemi kolay değil. Fırtınalar dönemi. Hiç kolay değil. Bizler de geçirdik o günleri. Kim bilir nasıl geçirdik. Evet. Ancak tamamen de kişiliğin yapılandığı, çünkü orada ergenlikteki fırtınalar nereden geliyor? Çocuk benliğini ifade etmeye çalışıyor. Ben artık yetişkin olacağım. Ben senden farklıyım. O yüzden ben benim. Anlatabiliyor muyum? Dönecek size yirmili yaşların ortalarında. Aa anne aynı senin gibi oldum. Aa baba aynı senin gibi oldum. Bütün huylarım da sana benziyor. Ama on dört yaştan itibaren yirmili yaşlara kadar şu beş altı senelik dönemde Siz ne diyorsanız tersi. Siz ne istiyorsanız tersi. Siyahsa beyaz, onu tartışacak. Hayır diyecek. Ben böyle düşünüyorum diyecek. Yat diyeceksiniz, yatmayacak. Kalk diyeceksiniz, kalkmayacak. Bu süreç böyle bir süreç. Öncelikle biz bunu lütfen kabullenelim. Endişemiz şu oluyor. Ne zaman öğreteceğim ben bu çocuğa? Doğruyu ne zaman öğreteceğim? Doğruyu öğretiyorsunuz. Nasıl? Davranışlarınızla. Doğru sizsiniz onun için. Bu tartışmasız. Doğru sizsiniz. Ama o bunu itiraf etmiyor. altı yedi sene itiraf etmiyor. Doğru benim diyor. Doğru sen değilsin. Doğru benim. Sen ne diyorsan onun tersi doğrudur. Doğru benim. Bu süreç böyle bir süreç. Dolayısıyla şunu da söyleyebilirim. Kavgaların neticesinde kazanan ebeveyn görmedim. Her kavgayı ergen kazanıyor, gençler kazanıyor. Onun için hani niye yıpratacaksınız kendinizi ve ilişkilerinizi? Yapıcı bir dile geçebildiğiniz kadar geçin ki çocuk şunu anlasın. Evet, beni kabul ediyor bu halimle. Beni bu halimle annem babam kabul ediyor. Beni bu halimle annem babam kabul ederse dış dünyaya çıkacak ya, beklentimiz on sekizden sonra yavaş yavaş çocukların peşini bırakmamız ya anne baba olarak. O bağımlılık bizde çünkü onlarda değil. Biz peşlerindeyiz. Bizim ellerimiz hep onların üzerinde. Çıktıklarında evet beni ben olarak kabul edecekler. Bu güveni onlara vereceğiz. Dışarıyla tanışmadan önce bizlerle tanışıyorlar. Bizim tutumlarımızla tanışıyorlar. Bizim yaklaşımlarımızla. Değer veriyorsak kendine değer verecek. Umudumuz varsa kendisinden umudu olacak. Saygı duyuyorsak kendisine saygı duyacak. En önemlisi, en önemlisi, eğer koşulsuz seviyorsak kendini koşulsuz sevecek. O zaman erişkinlikte de koşulsuz sevgi veren ilişkiler kuracak. Başarı karşılığında ilginiz, sevginiz artıyorsa eğer, ileride sabahlara kadar çalışan erişkinler olacaklar. Gece sekiz, dokuz, on sürekli çalışan, iş odaklı insanlar görürsünüz çevrenizde.
Neden diye sordunuz mu? Neden bazıları çok çalışır, bazıları saat altıda gelir, bazıları işini bitirir, eve gelir, özel hayatına geçer, işi bir tarafta bırakır. Bazıları sürekli çalışırlar, sanki çalışmak için hayata gelmişler, çalışmak için yaşıyorlar. Bazıları da yaşamak için çalışırlar. Bakın farklı farklı bakış açıları. Buraları sorgulamak gerekiyor. Bazıları çalışarak, para kazanarak, ailenin refahını sağlayarak sevgiyi almaya çalışırlar. Onlar o zaman sevildiğini düşünürler. Ama bazıları öyle düşünmezler. Çünkü o bazıları çocukluk döneminde ve ergenlik döneminde çalıştıkları zaman daha çok sevilmişler. Çalıştıkça, başardıkça aileleri yüceltmiştir onları. Hah, tam da benim istediğim gibi oldun demiştir ebeveyni. Evet, senin istediğin gibi oldun. Ama ben kendi istediğim gibi olamadım. Ben yeteneklerimi keşfedemedim. İç gücümü bulamadım. Kendime sabır göstermeyi öğrenemedim. Dolayısıyla önemli bir dönem, onun için bunun seminerini ayrı yapmak istedim. Evet, bu arada tabii bu e, az önce gösterdiğim slayttaki kaygı döngüsü içinde gençler kendilerine de yabancılaşıyorlar. Onları dinlemek, anlamak, anlamaya çalışmak, e, az önce ifade ettiğim koşulsuz sevgiyi vermek o nedenle çok e, önem arz ediyor. Kısaca e, teorik olarak konuyu bu şekilde anlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.